Yeni gördüm bu uygulamayı, çok güzel. Sosyal mesafenin korunması adına, insanların birbirine temas etmemesi adına çok güzel bir uygulama.
Çok doğru bir şey. Güzel. Mümkün olduğunca dikkat etmeye çalışıyoruz.
Sadece hatırlatma babında trende bir aralıklı oturmalarını istiyoruz ki bulaşma riskini azaltalım. Trenin toplam doluluğunu da hep belli bir seviyenin altında tutuyoruz. Şu anda yaklaşık %20-25'lerde genel olarak trenlerin doluluğu. Bunu da biz koruyoruz ki bu konudaki sosyal mesafeyi korumasına insanların yardımcı olalım. Taksim istasyonundayız. Burası İstanbul'un en yoğun istasyonlarından bir tanesi ve saatte şu anda 17.42. En yoğun olan saatlerimiz. Normalde bizim bu saatlerde bir saat içinde 5000'e yakın yolcu hareketi oluyor buradan. Şu anda bu sayı 500'lere kadar indi. Yolcu hacimleri %90 kadar azaldı halde biz hatlara göre yaklaşık %15 ile 20 arasında azaltmalar yaptık ama %95'lerde doluluk olan trenler şu anda %20'lerde dolulukta. Halkın rahat ve güvenli şekilde seyahat etmesini sağlamaya çalışıyoruz şu anda.
Bu virüs ortamında özellikle bu toplu taşımayı kullanmak zorundayız. Ben sağlık çalışanıyım. Çok iyi olduğunu düşünüyorum.
Ben ilk defa görüyorum bunu. Yani bu metroyu uzun süredir kullanmıyordum. İnşallah sadece burada değil de her yerde kullanırız sosyal mesafeyi.
Şu anda tedbirli olma zamanı. Biz de halka her zaman evde kalın çağrısı yapıyoruz. Biz metro olarak faaliyetlerimizi devam ettiriyoruz. Çok daha fazla zorunlu hizmet veren personele hizmet amaçlı devam ettiriyoruz. Sağlıklı bir şekilde seyahatin yapılabileceği şekilde seferlerimizi ayarlıyoruz.